Vallahi parana yazık edersin. O at nal toplar.
Niye? Onun 3 tane mi bacağı var?
Onun da dört bacağı var. Ama o at değil, eşek.
Vallahi kardeşim değil eşek, tilki bile olsa Gül Diken oynayacağım.
<coughs> Seyisten tüyü aldım. Banko karam sakız dedi. 2-4 ikili oyna.
Ben de Niko'dan tüy aldım. O da Gül Diken dedi.
Oynama oğlum oynama. Oynama la. Bu ayakta gül diken gelsin bir de bana siken gelsin la. Şurada indireceğim la donumu şurada. 2-4 ikili 20 lira.
Buyurun. 2-4 sıralı 300 lira. Oo.
300 lira.
Ne yapalım oğlum, borç var.
Yürü be. Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun. Eyvallah.
Koyduk Şevkat, koyduk.
Göreceğiz.
4 numaralı James arkasında yarım boy farkla son 20 geçiliyor. 9 numaralı Güldiken Rayşo'na yetişmeye çalışıyor. Kompro'da mücadeleye giriyor. 9 numaralı Güldiken iç kulvar mücadelesinde 9 numaralı Sürpriz At Güldiken tabelaya giriyor. Yarışı 9 numaralı Güldiken bitiriyor. Sürpriz At kariyerinin ilk yarışında birinci geliyor.
Oğlum ya bu kuponu yersin ya da burada donunu indirirsin. Çiğne çiğne. Çiğne. Yut şimdi.
Gittim saçlarımı yıkattım. Sonra da işte bu üstümdeki kıyafetleri aldım. Ya adam tam manyak çıktı. Öfke kontrolü sıfır. Hatta eksilerde. Ya bir ara gülmemek için kendimi zor tuttum.
Acaba benim jip dükkanına sığar mı dersin? Ben de gireyim.
Sığar sığar. Hatta babam Beşiktaşlı de para da almıyor.
Ay zavallı yumurtacı. Bayağı da ezikmiş ha.
Ay hem ezik hem sinirli. Tam varoşun teki yani. Siz ne yaptınız? Alo?
Ha hayatım, bak ne diyeceğim sana. Bu akşam Amerika'dan küçük bir heyet geliyor. Biri de benim arkadaşım Harvard'dan Jeffrey. Beraber hem yemek yiyeceğiz hem iş konuşacağız. O yüzden bu akşam buluşamayacağız gibi hayatım ya. Sen arkadaşlarına takıl istersen ha. Tamam.
Bu benim 1+1 daire yok mu möbleli? Ha, akşam oraya gel. Giy, mini eteğini giy tabii de içine don giyme. Don giyme. Ben don sevmiyorum. Sen arayacağım sevgilim, tamam.
Bahtiyar.
Hı.
La şu senin evlerden birini satsam bana 1500 kağıt düşer mi la?
Ne?
La oğlum senin satılık evler yok mu?
He.
Onlardan birini satayım diyorum. Sen de bana 1500 kağıt ver, ne diyorsun?
Oğlum sonu karpuz işine benzemesin bu da.
Lan sizin de ağzınıza sakız olduk ha. Bir hafta konuşur durursunuz artık ya. Adam gibi soru soruyoruz oğlum, cevap ver işte.
Tamam lan vereceğim. Getir müşteriyi, 1500 senin itin olsun lan. Hadi getir.
Tamam.
Hadi.
Hadi sen devam et konuş. Nasıl manzara?
Yani.
Yani yok oğlum. Dünyada mekan demiştir. Al bak işte sana 2+1 fıstık gibi daire. Vallahi bu fiyata Nijerya'da bulamazsın biliyor musun?
Şevkat, bizim kaynanayı biliyorsun. E şimdi hanıma da bir sormak lazım.
Oğlum sen mal mısın lan? He? Hanımla kaynanayı getirteceğim buraya. Vıdı vıdı konuşacaklar sağlı sollu stereo hoparlör gibi. Hanım diyecek yok mutfak öyle olmasın böyle olsun. Kaynana diyecek yok burada çok basamak var ben çıkamam bacaklarım ağrıyor. Oğlum onlara bırakırsan onlar karar verene kadar senin mezara kadar mekanın olmaz la. Sonra sen kötü adam olursun oğlum.
Tabii tabii o iş bıçaklamaya kadar gider.
Tabii canım. Hadi. Her sıkışın bitsin bu iş hadi.
Ya en son kaç olur?
Vallahi.
Bıçaklama dedi ya oğlum. En son o işte.
Bıçaklama.
1200, 1300, 1400, 1500. Hayrını bereketini gör.
Eyvallah kardeşim.
Şevkat sen bu emlak işinde benden iyisin ha.
Ya yani.
E kapat yumurtacıyı gel ortak olalım oğlum.
Kardeş, peder ölmeden bana iki tane nasihat verdiydi. Birincisi, kimseyle ortak olma aran açılır. İkincisi de kimseye borç verme kısmetin kapanır.
Oğlum 40 kere saydın ya la parayı.
Al geri zekalı, fazla vermişsin. Aklın fikrin karıda kızda anasını satayım.
Lan.
Hadi eyvallah. Merhaba yenge. Hayırdır ya?
Kız çok hasta Şevkat. İlaçları pahalı alamadım. Numan abiye de sonra veririm dedim ama kabul etmedi. Ana yüreği işte dayanmıyor. Bulacağız artık bir yolunu.
Numan. Gel yenge gel. Gel gel. Sen Semiha yengeni tanımıyor musun?
Tanıyorum.
Tanıyorsun değil mi? Ulan oğlum tanıyorsun da niye vermiyorsun ilaçlarını?
Dur Şevkat.
Niye vermiyorsun ilaçlarını? Bebenin halini görmüyor musun? Bebe ölsün mü lan?
Parası yoktu ama.
Parası mı yoktu?
Evet.
Puh lan sana. Parası yokmuş. Oğlum parası yoksa geleceğim benden alacağım parasını. Versinler kaç paraysa. İt.
1200.
Şunu vereyim ben sana yenge.
Samet hapse düştüğünde gözüm arkada değil Şevkat var demişti. Doğru söylemiş. Allah senden razı olsun.
Yok öyle bir şey yenge, estağfurullah, ne demek ya? Sen şunu da al da çocuğun ihtiyacı falan olur, şey yaparsın.
Seni müşküle sokmuş olmayalım.
Yo yo.
Biz aldık ilaçları yeter.
Hayır, hayır. Ben zaten şimdi bankaya gidiyorum para çekmeye ya, sorun değil.
Sağ olasın.
Ne demek yenge?
Allah senden razı olsun.
Afiyet olsun beyler.
Eyvallah kardeş. Gel, gel beraber olsun.
Hay canını yiyeyim sen. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş o rakıdan bize de döner mi?
Ne demek kardeşim, ne demek?
Hadi sağlığınıza.
Beşiktaşlısın ha?
Tabii canım. Havada karada. Havada karada dediysem öyle lafın gelişi değil ha. Şimdi ben kırklık bebeğim. Bu arada anlatıyorum da hani muhabbet oldu diye anlatıyorum ha. Yoksa başınızı şişirdiysem.
Yok canım, estağfurullah.
He. Bizimkiler pikniğe gidiyor yaylaya. Ben tabii Beşik'teyim. Kardeş sen bir kartal gel. Beni kaptığı gibi uç git. Artık atıyor mu, bırakıyor mu bilmiyorum. Ben samanlığa düşüyorum. Ondan sonra şimdi gökten de düştük ya tabii. Bunlar diyor ki bebe evliya herhalde.
Kardeş var mı sende evliyalık falan?
Evliyalık mı? Vallahi evliyalık olduğunu zannetmiyorum ama yani o gün bugündür sağlam Beşiktaşlıyım ya.